Merhabalar sevgili Paraksilen Kimya izleyicileri. AYT'nin ikinci konusu periyodik sistemle karşınızdayız. Aslında Milli Eğitim kitabına baktığınızda periyodik sistem AYT'nin ikinci konusu değil, ilk konusu. Milli Eğitim atom ve periyodik sistemi tek ünite olarak alıyor. Birbiriyle bağlantılı tabii ki nihayetinde bunu yapması gayet normal. Ancak atom konusu iyice otursun, sorularını çözün. Kafanızda oturduktan sonra periyodik sisteme geçin diye ben atom ve periyodik sistemi hem TYT'de hem AYT'de iki farklı ünite olarak işliyorum. Bu nedenledir ki Milli Eğitim'e göre birinci ünitesi olsa da bize göre AYT'nin ikinci ünitesi periyodik sistem. Videolara baktığımızda ise bu üçüncü videomuz. Bildiğiniz gibi AYT kampında pazartesi günleri 11, perşembe günleri 12. sınıf videoları yayınlıyorum. Ve bu ikinci pazartesimiz, yani 11. sınıfın ikinci videosu periyodik sistem geliyor. Arada 12. sınıfta kimya ve elektrikten redoksu da yayınladık. Yine bugün veya yarın Redox'tan muhteşem bir video daha gelecek. Bu videoyu tam olarak öğrenen Redox'la ilgili bütün sorununu bitirecek. Artık the professional olacak Redox'ta. Onu da söyleyeyim. Onun müjdesini de vereyim. YouTube'da hiç bulamayacağınız bir video. Zaten arkadaşlar bir şey aradığınızda bende yoksa YouTube'da yoktur. Onu da söyleyeyim yani. Hani Paraksilen Kimya'da yoksa YouTube'da bulamazsınız. Evet, bunu söyledik, bunu söyledik. AYT'yi arkadaşlar oynatma listesinden izlemenizi tavsiye ediyorum TYT'de olduğu gibi. Neden? Bir, şimdi konuları 1.11, 1.12, 1.11, 1.12 olarak attığım için konular karma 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 geliyor ama oynatma listesinde AYT sırasına göre geliyor. Bu bir. İkincisi, geçmiş yıllardan çözdüğümüz sorular var. Bu oynatma listesine geçmiş yıllardan çözdüğüm soruları da ekliyorum. Bu nedenle oynatma listesinden takip ettiğinde daha çok soru çözümüne ulaşabilirsin sevgili arkadaşım. O zaman bu kadar oyalandığımız yeter. Eğer abone olduysan beğen. Tabi beğenmeyi video sonuna bırakabilirsin, tamam. Abone olduysan geçelim mi periyodik sisteme? Hadi, hadi gel bakalım. AYT periyodik sistem. Diğer konularda olduğu gibi burada da öncelikle periyodik sistemin ÖSYM açısından önemine bakalım. Arkadaşlar AYT periyodik sistem 2022 dahil olmak üzere neredeyse her yıl karşımıza çıktı ki hatırlatıyorum. Milli Eğitim atom ve periyodik sistemi tek ünite olarak aldığı için aslında 2020'de dahil olmak üzere her yıl bu üniteden soru soruyor diyebiliriz. Atom ve periyodik sistemi birleştir, tek ünite yap, her yıl soru çıkıyor. Her yerinden de soru çıkıyor. Elementlerin yerleşimi, periyodik sistemdeki değişimler, periyodik özelliklerin değişimi şeklinde konunun her yerinden soru çıkıyor. En çok periyodik özelliklerin değişimi gibi düşünülüyor ama aslında en çok periyodik sistemdeki elementlerin özellikleri kısmından soru çıkıyor. Buna çok dikkat edelim. Yüzdelik dağılımına baktığımızda ise yarısından fazlası periyodik sistemdeki elementler ve bu elementlerin özellikleri. Daha sonra periyodik özelliklerin değişimi, özellikler eki nasıl ayırmışsak videoyu grafiği hazırlarken ve periyodik sistemdeki elementlerin yerleşimi hakkında diye sıralanıyor. Periyodik sistem tabii ki ezber kısmı biraz fazla ama sandığınız gibi %70-80 ezber değil. Bir temel mantığı gidiyorsun. Bu temel mantıkla her şeyi ezberlersen Bu temel mantığı ezberlediğinde geri kalanı birbirine geliyor. Geri kalanı birbirine bağlanıp geliyor zaten. Yani sandığın gibi çok çok da ezber değil. Kimyada ilk ünitede de bahsetmiştik. Çoğu konumuz TYT'de temeli atılıp AYT'de ayrıntılı işleniyor. Bunlardan biri de periyodik sistem. Periyodik sistem TYT atoma ve TYT periyodik sisteme çok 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 bağlı. TYT periyodik sistemi unutmuş olsan da burada hatırlatıyoruz ama TYT atoma çok bağlı. TYT atomu, AYT atomu, elektron dizilimini, protonu, nötronu, elektronu, kütle numarasını vesaire. Bunların hepsini adın soyadın gibi bileceksin. Bak bunları bilmiyorsan bunlar senin alfaben. Alfabeyi bilmeden kitap okumaya çalışıyorsundur. Olmaz. TYT atomu çok çok iyi, AYT atomu çok iyi bileceksin. Biz bunların üzerine AYT periyodik sistemi bina ediyoruz, inşa ediyoruz. Bunu unutma. AYT periyodik sistem videomuz 5 videodan olacak. Konunun ÖSYM açısından önemi atomik yarıçap ve metalik ametalik özelliği bu videoda işleyeceğiz. İkinci video iyonlaşma enerjisi, 3 elektron ilgisi, elektronegatiflik, asitlik, bazlık, 4 elementlerin özellikleri ve 5 değerlik elektron sayısı ve değerlik bulma olacak. O zaman 4 dakikalık bir girişten sonra hadi yavaştan AYT periyodik sisteme başlayalım. Arkadaşlar AYT periyodik sistemde periyodik özelliklerin değişimiyle başlıyor. TYT'de bundan farklı olarak periyodik cetvelin tarihçesi var. Periyodik sistemde metaller, ametaller, soygazlar ve yarı metallerin özellikleri var. Biz burada onları biliyorsun varsayıyoruz. Özelliklerin değişimini burada bir daha tekrar ediyoruz ezber bir konu olduğu için. Periyodik sistemdeki özelliklerin değişiminden 12'de, 13'te 2 tane, 12'de 1 tane, 15'te 1 tane, 16'da 1 tane soru geldi. Son 12 yıldaki soru dağılımına baktığımızda. İlk özellik değişimimiz atomik yarıçap. Bak, ezberleyeceğin hiçbir şey yok. Ezberleyeceğin hiçbir şey yok atomik yarıçap hakkında. Niye biliyor musun? TYT periyodik sistemi hatırla. TYT periyodik sistemi. Şuraya gidelim. Oraya gitmeyelim. Şuraya gidelim. Evet, evet burası daha iyi. Konu orada kalsın. Şimdi bir elementin TYT'den daha kolay hatırlarsın. Yoksa AYT atomu da hatırlayabilirsin. Aynı şeyi AYT'de de işledik. Bir elementin elektron dizilimini yaptığında elementin periyot numarası neyi? Nesi? Yani o dizilimdeki ne elementin periyodik numarası? Konuşabilsem tam soracağım değil mi? Dizilimi yaptın. Periyot numarasını nasıl belirliyorsun? Efendim? Ha tamam evet. Yani yörünge sayısı. O zaman periyodik cetvelin ikinci periyodundaki bir elementin şöyle iki tane katmanı mı var? Üçüncü periyottaki bir elementin de şöyle üç tane katmanı mı var? Bak bakalım hangisinin çapı veya yarı çapı veya hacmi ne diyorsan daha büyük. Hangisinin büyük? Aşağıdakinin değil mi? O zaman periyodik sistemde atom yarıçapı öncelikle aşağı doğru artar. Aşağıda olanın soluna sağına bakılmaz. Üçüncü periyottaki bir elementin 3 tane kabuğu, dördüncü periyottakinin 4 tane kabuğu vardır. Sağda da olsa solda da olsa dördüncü periyodun 4 tane, üçüncü periyodun 3 tane kabuğu vardır. Bunu değiştiremezsin.
Dördüncü periyottaki bütün elementlerin yarıçapı üçüncü periyottaki bütün elementlerden büyüktür. Aşağıda olan bir element için sola sağa bakılmaz, çapı büyüktür. Net, bitti. Hocam istisnası. Benim için senin için yok. Bilimde vardır. Şu an bizi ilgilendirmiyor. Bizi lise müfredatı ilgilendiriyor. Bilim kısmına daha sonra geçeriz. Tamam değil mi? O zaman sola sağa sadece aynı periyotta bakıyoruz. Sadece aynı periyottaysa sola sağa bakıyorsun. Hocam peki aynı periyotta değişme sebebi ne? Basit. Proton sayısının artması. Arkadaşlar proton artı elektron eksi, protonla elektron arasında elektrostatik bir çekim var ancak biz daha çok artı eksiği çekiyormuş gibi davranıyoruz. Eksi artı çekmiyormuş gibi, eksi artıyı çekmiyormuş gibi davranıyoruz. Niye biliyor musun? Çünkü proton elektronun 1836 kat kütlesine sahip. Yani proton bir tır, elektron bir serçe. Şimdi tırla serçe ikisi de birbirini çekiyor olsa serçenin çekimini çok da tınlar mısın? Yani hocam ya la serçe sen de çektin. Evet sen de çektin tatlım, tamam. Sen de çekim uyguladın. Miniş seni gidi seni gidi. Öyle bir şey yok. Salla onu. Tır serçeyi çeker tabii ki. Yani proton elektronu çekiyor gibi düşünüyoruz. Soldan sağa gittikçe proton sayısı artıyor. Artan proton çekirdekteki toplam çekimi arttırıyor. Toplam çekim arttığı için sağa doğru gittikçe çap gitgide daha küçülüyor. Sola doğru çap büyüyor. Yani aynı periyotta sağa doğru proton sayısı artar. Proton sayısı arttıkça toplam çekim artar. Toplam çekim arttığı için de çap küçülür. Yani aynı periyotta sola doğru ve aşağı doğru artar. Aşağıda olan için sola sağa bakılmaz. Sadece aynı periyot için sola sağa bakılır. Of course. Anlaştık değil mi? Yarıçap bu haliyle TYT'de vardı zaten. AYT'de bunun üzerine bir iki yarıçap türü ekliyoruz. Yarıçapı isimlendiriyoruz. Bir, atomik yarıçap. Bir atomun çekirdeğinin en dış katmandaki elektrona olan uzaklığına atomik yarıçap diyoruz. Hidrojenin atomik yarıçapı 0,53 angstrom. Bir angstrom kaç metre? Giri öğren. Bana ne? Aa, Google mıyım ben? İki kovalent yarıçap, kovalent bağ yapmış bir element molekülünde H2O2 işte ne var? N2 gibi bir element molekülünde çekirdekler arası uzaklığın yarısı. Hidrojende çekirdekler arası uzaklık 0,74 angstrom. Bu yüzden hidrojenin kovalent yarıçapı 0,37 angstrom oluyor. Bak, hidrojen hidrojene kovalent bağla bağlandı ya. Bu kovalent bağın çekirdekler arası, daha doğrusu atomların yarısı, uzaklığının yarısına kovalent yarıçap diyoruz. Kovalent bağla bağlı, adı kovalent yarıçap. Bu kadar basit bak, isimlerde hiç karıştıracağım bir şey yok. Geçtik. Van der Waals yarıçapı birbirine Van der Waals bağıyla bağlı. Van der Waals nedir? İşte dipol dipol, London, dipol indüklenmiş gibi, yani moleküllerin arasında olacak. O zaman iki tane molekül alacaksın. İki tane H2, iki tane N2, iki tane O2. Bunların birbirine en yakın olduğu konumdaki çekirdekler arası uzaklığın yarısına Van der Waals yarıçapı diyoruz.
Örneğin 1H2'nin diğer H2'ye en yakın olduğu konumda çekirdekler arası uzaklık 2.40 angstrom. Bunun yarısı 1.20 angstromda Van der Waals yarıçapı. Moleküller arasında Van der Waals bağı var, adı Van der Waals yarıçapı. Atomlar arasında kovalent bağ var, adı kovalent yarıçapı. Tek başına atoma bakıyorsan adı atomik yarıçap. Peki bu üçünün kıyaslamasını yapalım. Bak aslında şekillerden kıyaslamasını yaptık. Evet, yazılarda da sayısal değer olarak verdik de şekile baktığında anlaşılır. Bak bu elementi, bu atomu tamamlarsak bu atomun şekli böyle değil mi? Bu diğer atomun da şekli böyle değil mi? Yani ben bu elementin atomik yarıçapını hesaplasam bak ta şuraya kadar gidecek. Ama kovalent yarıçapını hesapladığımda nereye kadar gidiyor? Şunun ortasına, şuraya kadar gidiyor. Ne oldu? Atomik yarıçap kovalent yarıçaptan daha büyük. Neden? Maddeler kovalent bağ oluştururken elektronlarını ortaklaşa kullanıyorlar ya. Orbitaller biraz iç içe giriyor. Bu yüzden kovalent yarıçap atomik yarıçaptan daha küçük hale geliyor. Ortaklaşa kullandığımız için orbitaller de birbiriyle örtüşüyor arkadaşım. Senin yarıçapın şuydu. Yine büyüteyim. Şuydu, şuydu benim orbitalim. Bu da senin orbitalindi. Biz bağ yaparken bu orbitalleri örtüştürüyoruz. Ne oldu? Eskiden yarıçapım işte şuradan şuraya kadar olan yerdi çapım. Şimdi iki orbital gelip üst üste örtüştüğü için ne oldu? Yarıçapım azaldı. Kovalent yarıçap atomik yarıçaptan daha büyüktür. Peki Van der Waals yarıçapı? Van der Waals bağında moleküller birbirine değmiyor ki. Birbirine en yakın olduğu konum diyorum tatlım. Birbirine değmiyor moleküller. Dolayısıyla Van der Waals yarıçapı atomik yarıçaptan daha da büyük. En büyüğümüz Van der Waals, sonra atomik, en küçüğü kovalent yarıçap. Çünkü birbiriyle örtüşüyor bağ yaptığında. Başka yarıçap türümüz var mı? Bir tane daha var yarıçap türümüz, o da iyonik yarıçap. İyonik yarıçap, iyonik bağlı bir bileşikteki katyonun ve anyonun yarıçapıdır. Bir şeyin yarısı değildir. Çünkü katyon ve anyon farklı bir element, hem katyon hem anyon olmuyor iyonik yarıçapta bildiğin gibi. Katyon metalse anyon ametal oluyor. Bu yüzden bir şeyin yarısı değil. Örneğin kalsiyumun yarıçapı 1.75, oksijenin yarıçapı 0.75 iken atomik halde bağ yaptığında kalsiyum elektron verip katyon, oksijen elektron alıp anyon olduğu için katyonun çapı küçülüyor. 1 angstroma düşüyor. Oksijenin yarıçapı büyüyor. 1.40 angstroma çıkıyor. Ha, şunu diyebilirsin iyonik yarıçapta. İyonik bir bileşikte çekirdekler arasındaki uzaklık katyonun yarıçapıyla anyonun yarıçapının toplamına eşittir diyebilirsin. İyonik bir bileşikte element katyon haline geliyorsa yarıçapını küçülterek bileşiğe katılıyor. Anyon haline geliyorsa yarıçapını büyüterek bileşiğe katılıyor diyebilirsin. Bunların hepsini söyleyebilirsin ama çekirdekler arası mesafenin yarısı katyon veya anyondur diye bir şey söyleyemezsin. Anlaştık değil mi? Ha şunu da uyarayım. Bak burada anyonun yarıçapı büyük ya. Her zaman anyonun yarıçapı büyük olmayabilir.
Anyonun yarıçapı küçük de olabilir. Anyonu ikinci periyottan, katyonu 6. periyottan seçersin. Katyonun yarıçapı daha büyük olur. Yani katyon atomik hale göre bileşik yaptığında yarıçapını tabii ki küçültüyor ama anyondan da küçük olmak zorunda değil. Çünkü o anyon farklı bir elementin anyonu. O katyon da farklı bir elementin katyonu. Bir elementin anyonunun çapı katyonundan büyüktür ama farklı elementleri kıyasladığımızda her zaman anyonun çapı katyondan büyük olmak zorunda değil. Böyle bir genellememiz yok. Bu bilgiler de cepte. Cepte mi? Hadi o zaman bir iki soru bakalım. Bir iki soru bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Sait Hoca ne sormuş burada? Bir elemente ait hidrojen atomuna ait atomik, kovalent, iyonik ve Van der Waals yarıçapını sormuş. Buna göre atom yarıçapı hidrojen atomunun çekirdeği ile en dıştaki elektronu arasındaki uzaklıktır. Doğru, bu atomik yarıçapın tanımı. H2 molekülündeki hidrojen çekirdekleri, H2 molekülündeki hidrojen çekirdekleri birbirine kovalent bağla bağlı. Molekülündeki hidrojenler diyor bak, moleküller arası demiyor. Dolayısıyla bu kovalent yarıçap. Kovalent yarıçapımız ne? 0,37. Kovalent yarıçap çekirdekler arası uzaklığın yarısıydı. O zaman çekirdekler arası uzaklık 0,74 angstrom oluyor. Na bileşiğindeki hidrojen iyonunun dur, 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 dur. Sodyum hidrür iyonik bir bileşik, okey. Buradaki çaplara iyonik yarıçap deriz. Bu da okey ama bu bileşikte sodyum metal artı hidrojen ametal eksi. Acaba bana iyonik yarıçap olarak hidrojen anyonunun yarıçapını mı vermiş, hidrojen katyonunun yarıçapını mı? Hemen bakıyorum. Atomik yarıçap 0,53. İyonik yarıçap 0,25. Çap küçüldüğüne göre elektron verdim. Demek ki bu hidrojen katyonunun yarıçapıymış. Sodyum hidrürde hidrojen anyonunun yarıçapı lazım bana. Hayır, hidrojen anyonunun yarıçapı 0,25 olamaz. Hidrojen anyonunun yarıçapı orijinal atomdan büyük olmak zorunda. 0,53'ten büyük bir değer olmak zorunda. Kaç olduğunu bilemem. Büyük olduğunu bilirim sadece. Anlaşıldı değil mi? Son şıkka, pardon son iki şıkka. 2H2 molekülü arasında Van der Waals bağı var. Van der Waals bağı, Van der Waals yarıçapı anlamına gelir. Moleküller arası uzaklık 2,40 olacak ki yarıçapı 1,20 olsun. Hidrojen artı katyonun yarıçapı 0,25'tir. Evet, diğerleri de gayet doğruymuş sevgili arkadaşlar. O çap türlerini soruyor. Bakalım bu hangi bağ? Kovalent bağ. Yarısına ne diyoruz? Kovalent yarıçap. Burada neon, çok dikkat. Uf, çok güzel sormuş. Kim sormuş bunu? Hayır, bu sefer bilemediniz. Sait Hoca değil, bu sefer 3 adım sormuş. 3 adım, hep söylüyorum ya. 3 adımı mutlaka çöz. Mutlaka 3 adımı çöz. Burada soygaz var. Soygazlar birbiriyle kovalent bağ yapmazlar. Soygazlar birbiriyle sadece fiziksel etkileşimde, yani Van der Waals etkileşiminde bulunurlar. Bu yüzden buna Van der Waals yarıçapı diyoruz sevgili arkadaşlar. Üçüncüsü zaten iyonik bir bileşik. Arasındaki yarıçapa da iyonik yarıçap diyoruz. Cevabımız C seçeneği oluyor sevgili arkadaşlar.
Var mı sıkıntı? Hadi o zaman devam ediyorum. Hadi. 2018'de çıkmış bir soru diyemiyorum ne yazık ki. Çünkü ÖSYM çıkmış soruları size çözmemizi ve sizin buradan bilgi elde etmenizi yasaklıyor. ÖSYM diyor ki ben çıkmış soruları yayınlarım, öğrenci çözebilir ama yanlış çıktığında bu yanlışını bir yere soramaz. Gidip bir öğretmen bulup ona sormak zorunda. İnternette bunun çözümünü bulamaz. Hayır, bunu internetten çözemezsin. İnternetten çözerek öğrencilerin bilgi almasını sağlayamazsın. Ben buna karşıyım. Herkes alabilir ama kimse çözemez diyor. Bu yüzden de çıkmış soruları size çözemiyoruz ama benzerini çözebiliyoruz. 16 2 elektron aldı 18. 17 1 elektron aldı 18. 19 1 elektron verdi 18. Aynı sayıda elektron en çok Z çekiyor çünkü 19 protonla çekiyor. En az X çekiyor çünkü 16 protonla çekiyor. Bu yüzden X'in çapı en büyük, Z'nin çapı en küçük oluyor. Cevabımız A. Yani doğrudan AYT'de, TYT'de de bunu çözebiliyoruz biliyorsunuz. TYT'deki gibi iyonların yarıçapı ile ilgili sıralamada sorabiliyorlar. Sait Hoca'nın sorduğu bir soru bu da, bu çıkmış sorunun benzeri değil. Biraz önceki çıkmış sorunun benzeriydi. Bir de 2H2 molekülü arasındaki H2 molekülü arasındaki 2'de ise 2 helyum atomu arasındaki uzaklık verilmiş diyor. Şimdi 2 H2 molekülü, bir de H2 molekülü, pardon, bir tane H2 molekülüymüş, özür dilerim. Sait Hoca yazdığın soruyu doğru oku. H var, H var, bu H2. O zaman şu kovalent bağın uzaklığı 0,74. Bu da kovalent yarıçap. Helyum helyuma atomla, helyum atomu soygaz. Soygazlar biliyorsunuz bağ yapmaz. Kimyasal, fiziksel bağ yapar. O zaman bu Van der Waals bağının, yani bu da Van der Waals yarıçapı. Hidrojenin atomik yarıçapı 0,37'dir. Hayır. Ha, bu ne? Hayır canım, bu atomik yarıçap değil. Bu kovalent yarıçap. Çünkü burada kovalent bağ var. Atomik yarıçap olması için burada elementel halde olması lazım. Helyumun kovalent yarıçapı hayır. Helyum kovalent bağ yapmaz. Van der Waals bağı yapar. Helyumun Van der Waals yarıçapı, yani 1,40'tan bahsediyor. Hidrojenin kovalent yarıçapından 0,37'den büyüktür. Evet büyüktür. Yalnız 3 doğru. Çok çok dikkat edeceksin. Bak, kovalent bağ yapıyorsa kovalent yarıçap ifadesinden bahsedebilirsin. İyonik bağ yapıyorsa iyonik yarıçap. Van der Waals yapıyorsa Van der Waals yarıçapı diyoruz buna. Anlaştık mı? Hadi anlaştıysak o zaman hadi metalik özellik ve ametalik özelliği de görüp bu videoyu bitirelim. İyonlaşma enerjisi ikinci videoda, çünkü iyonlaşma enerjisi uzun biraz, biraz uzun biliyorsunuz. Şimdi çok basit. Bak, önce şunu aklımıza oturtalım. Bizim metalik özellik dediğimiz metalin kimyasal özelliği. Ametalik özellik dediğimiz ametalin kimyasal özelliği. Fiziksel özellik değil. Yani iyi metal derken kimyası iyiden kastediyorum. Fiziği iyiden değil. Hocam ne demek? Fiziği iyi dediğimde ne anlayacaksın? Sert metal diyeceksin. Onu kastetmiyorum. Kimyasal tepkimede iyi metal özelliği göstermesi lazım. Kimyasal tepkimelerde metal ne yapar? Daima elektron verir. Daima pozitiftir. Çok tatlı. Hep pozitif ya. Pollyanna gibi. Her zaman pozitif. Daima pozitif. Pozitif olması için elektron vermesi lazım. Elektron çekirdeğe yakınken mi uzak verilir? Uzakken, yakınken mi kolay verilir? Uzakken mi?
Çekirdek elektronu çekmiyor muydu? O zaman elektron çekirdekten ne kadar uzaksa o kadar kolay kopar. Bu element de o kadar metal olur. Bir metalin elektronu çekirdeğinden ne kadar uzaksa o kadar kolay kopar. Ne kadar kolay koparsa o kadar iyi metal olur sevgili arkadaşlar. Bu yüzden de çap arttıkça metalik özellik artar diyoruz sevgili arkadaşlarım. Metalik özellikle çap her ikisi de sola ve aşağı doğru artıyor. Metalik özellikle anlaştığımıza göre ametalik özellik çok çok daha kolay gelir değil mi? Çünkü tersi. Metalik özellik elektron verme ise ametalik özellik de elektron alma. Elektron vermek için çapının büyük olması gerekiyorsa almak için de küçük olacak ki elektron çekirdeğe ne kadar yakınsa o kadar hızlı çeker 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 hop, kapar yakalar, son yörüngeye oturtur. Bu yüzden sağ ve yukarıya doğru da ametalik özellik artar. Ancak dikkat ediyoruz tabii ki bu sağ artış 7A'ya kadar, 8A'yı kapsamıyor. Niye? 8A elektron almaz ki. 8'den ametal özelliği yoktur. 8A soy gazdır. Yani tutup da bir soy gazın ametalik özelliğinin en fazla olduğunu iddia eden bir soru ile yanlış yapıp benim karşıma gelirsen o zaman
Allah.
kimse kurtaramaz seni. Söyleyeyim bana. Söyleyeyim sana şimdiden. Anlaştık değil mi? Hadi bakalım. 14. grup 4A. 4A elementleri hepsi 4A olduğuna göre hiç elektron dizilimini yapmama gerek yok. Atom numarası en küçük olan en yukarıda silisyum, germanyum, kalay, kurşun diye gidiyor. Oo, 4A ne güzel bir grupmuş bak. Ametal, şu ikisi yarı metal, şu ikisi metal. En aktif ametal karbondur. Ametalik özellik yukarı doğru artıyor. En aktif metal kurşundur. Metalik özellik aşağı doğru artıyor. Silisyum ve germanyum yarı metaldir. TYT'den bilmemiz gereken bilgiler bu ikisi arkadaşlar. TYT'den ilk 36, ilk 20 elementten pardon. TYT'de ilk 20 element içindeki yarı metalleri bilmek zorundasın sevgili arkadaşım. O zaman ne oldu? Ne oldu? Toplam 20 dakika. İyi, iyi bence iyi. 20 dakikalık bir videoyla konunun ÖSYM açısından önemini, atomik yarıçapı ve metalik ametalik özelliği bitirdik. İkinci videoyu iyonlaşma enerjisi, 3 elektronegatiflik, elektron ilgisi, asitlik, bazlık, 4 elementlerin özellikleri, 5 değerlik bulmayla AYT periyodik sistemi bitiriyoruz. Beğendiysen beğen. Bir yorum yaz, bir yorum yaz. Bak sen bana ne kadar iyi davranırsan, sen bana ne kadar yardımcı olursan, buradan ne kadar gelir elde etmemi sağlarsan ben de senin için o kadar faydalı, o kadar güzel işler yapacağım. Seviliyorsun. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.